Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eee, sizin sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Eee ilk soru olarak Zeynel Çetin adlı arkadaşımızın sorduğu soruları cevaplayacağım. Demiş ki, abi Webcum gelecek mi? Hayır kardeşim, gelmeyecek. Abi videolarında arkadaşlarını da alacak mısın istersen abi? Zaten almıştım. Ee, ama sen bunun farkında değilsin sanırım. Çünkü Lethal Company videosunda arkadaşlarım var. Ee, üçüncü abi YouTube hakkında tavsiye verir misin? Düzenli video atın. Yani düzenli video atmazsanız benim gibi olursunuz. on bir ayda bir video atarsanız altmış üç abonede kalabilirsiniz. Ee, dördüncü abi başka hangi oyunları çekeceksin? Mesela <laughs> ekiple Buckshot Roulette gelir mi? <laughs> Oğlum Buckshot Roulette'i doğru düzgün yazsaydın keşke. Neyse tamam. Ee, gelecek. Aklıma hangi oyun gelirse onun videosunu çekeceğim. Yani öyle kesin şu oyunun serisini yapacağım falan öyle bir şeyim yok. İddiam yok. Beşinci soru. Abi büyük hayranlığım fotoğraf çekilmek için gelsem kabul eder misin? Hayır etmiyorum. Hem benim nerede olduğumu nereden biliyorsun? Abi ünlü olunca bizi unutacaksın mı? <laughs> Ee, ünlü olmayacağım için sıkıntı yok. Unutmayacağım sizi. Abi kaç santim? Ee, tamam santimden kaçacağım. Ee, benim konu hakkında uyardığın için teşekkür ederim. Abi en sevdiğin oyun ne? Rocket League. Ama kanala hiç videosunu atmıyorum. Neden bilmiyorum. Ee, abi neden birinci oyunu az oynadın? Çünkü birinci oyun çok kafa karıştırıcıydı. Ee, öyle. Abi vlog tarzı şeyler gelir mi? Ee, hayır gelmeyecek. Abi o da vlog yapar mısın? Hayır yapmayacağım. Bu <laughs> sorular birbiriyle bağlantılı sanırım. Şey böyle same same but different. Same same but different falan. Abi adam mısın? Yo dur, şeyi bir tane soruyu geçtik. Abi Kürtçe biliyor musun? Hayır bilmiyorum. Abi adam mısın? Evet adamım. Ee, abi gay misin? Lezbiyen mi? Düzüm. Ee, Abi sorularımın hepsini cevaplayacak mısın? Lütfen cevapla abi abi abi. Hepsini cevaplıyorum şu an. Cevaplıyorum evet. Abi dublaj videosu gelecek mi? Dublaj videosu atmak ben de istiyorum ama atamıyorum çünkü e, telif atıyorlar bana ve ciddi telifler atıyorlar. Direkt videoyu engelliyorlar yani, o yüzden atamıyorum. Ee, abi efendim. Evet şimdi Zeynel Çetin adlı arkadaşımızın soruları bitti. Şimdi diğer sorulara gelelim. M O, e, M O T, M O T R kırk iki e, bana bir soru sormuş. Soruy ve bak videosu yapmırmasın demiş. E, evet e, yapayım. Şu anda yapayım. Senin e, soruyunu da alayım, videosunu şu anda videonun içinde çekiyorum. Haberin olsun. Evet, M O T R adlı arkadaşımızın dilinden konuştum. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Ee, abi YouTube'ye neden başladın? Yok, niye başladın? iki bin on altı yıllarında YouTube'un altın dönemlerinde e, o dönemki YouTuber'lara özenerek YouTube'da video çekmeye başladım. Sonra işte öylesi, artık bir zaman sonra öylesine video çekmeye başladım. Uf. Şimdi hala o rotada devam ediyorum. Öylesine video çekiyorum yani. Bir abone kasma amacım yok. Eskiden e, yüksek hedeflerim vardı. bin abone falan olmayı düşünüyordum. Herkesten yüz, yüz like falan bekliyordum. Şimdi artık videoma like atmanızı bile beklemiyorum. Yani. <laughs> Artık sadece izleyin yeter diyorum. Artık izlemeniz yeterli. Ha böyle evet. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü ee, soru cevap videomuz bitti. Daha fazla böyle soru cevap videosu gelmesini istiyorsanız bana soru sorun. Evet, bu videonun altında bana soru sorarsanız bunların hepsini cevaplayacağım. Bugünlük bu kadar. Ee, akşama belki oyun videosu atarım. Bilmiyorum. Hadi bay bay.